Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü sohbetimiz hak ve hakikat üzerine. Allah indinde yegane din olan İslam'ı en güzel şekilde anlamak için sohbetler yapıyoruz. Yazılar yazıyoruz. Araştırmalar yapıyoruz. Sorular, cevaplar, tefekkürler. Tüm inne dine indallah İslam hakikatini en güzel şekilde sentez etmek, en güzel şekilde yaşam alanında uygulanışını gerçekleştirmek. İşte Allah indinde din İslam'dır hakikatinin bir tezahürü de hak ve hakikat üzerine olma prensibidir. Biz insanlar Allah'ın severek ve çok özel bir donanımla yarattığı çok özel kullarız. Severek yaratmış, özene bezene yaratmış. En ince detayına kadar evrenle, yaratımla uyumlu bir şekilde yaratarak varlık planında kendisine yer vermiştir. Yaratılışımız tesadüfi değil, tümüyle tevafukidir. Evrenin her bir varlığıyla tevafuken birebir ilintilidir. Örneğin bir elmayı ağaçtan koparırız. Tadı dilimize uygun, dişlemesi dişimize uygun, hazmedilmesi midemize uygun, hazmedildikten sonra içindeki vitaminler bedenimize uygun. Tümüyle uyumlu bir meyve. Tüm meyveler öyle, tüm bitkiler öyle, tüm yaratım alanı öyle. Birebir bizimle uyumlu. Kokusu burnumuzla, tadı dilimizle, hazmedilmesi midemizle, enerjisi enerjimizle birebir uyumlu. A'dan Z'ye bir uyum söz konusu, bir tevafuk söz konusu. Yaratılışımız tesadüfi değil. Hiçbir tesadüf içinde yer almamıştır, almıyordur. Tüm yaratılmışlarla iç içeyiz ve tam bir uyum içindeyiz. Tam bir uyum. Bir makinenin dişlilerinin birbirine uyumu gibi. Birisinde bir dişli eksik veya fazla ise o dişler birbirine girecek, kırılacak, makine çalışmayacak.
Tam uyum içinde. Bitkisiyle, hayvanıyla, doğasıyla tam bir ahenk içindeyiz ve tam bir ahenk taşımaktayız. Bu ahenkle bütünleştiğimiz kadar da mutluluk hissederiz. Buna fıtrat denilir. Ve bu ahenge fıtrat denilir. Ahenkle bütünleşme kadar mutluluk hissi bizde ortaya çıkar. Ahenkten uzaklaştığımız kadar da mutluluktan firak oluruz. Mutluluktan uzağa düşeriz. Evet. İçinde bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz dünya üzerinde var edilmi, var edilen mahlukata baktığımızda, yaratılmışa baktığımızda, yaratımın sahip olduğu tevafuku kolaylıkla görürüz. Tam bir tevafuk içerisinde. Tüm varlıklar birbiriyle uyum içerisinde. Birbirini tamamlayıcı bir şekilde olduğunu kolaylıkla görürüz. Doğanın hayvanlarla, hayvanın doğa, doğayla, insanın doğayla, insanın hayvanlarla tam bir uyum içerisinde olduğunu görürüz. Bu tevafukun içinde yerimizi seyrederiz. Öylece bizi yaratan mutlak kudrete bakıp kendi varlığımızın mükemmelliyetine ereriz. İşte bunun için ne demişler? Bir saat tefekkür yetmiş yıllık ibadetten eftaldır. Bir saat tefekkür etmek, uyumu, ahengi, düzeni tefekkür etmek, oturup derinden derine düşünmek, İşte bir saatlik tefekkür, bir saatlik insanı yücelten o idrak, yetmiş yıllık ibadetten daha fazla bir şekilde insana yücelik katar. Yeryüzünde bir ahengin olduğunu ve tüm yaratılmışlar arasında bir tamamlayıcılık özelliğinin olduğunu kolayca temaşa ederiz. Bu temaşa ile yüce yaratıcının sanatını seyrederiz. Onun sanatının nakşının içinde onun isimlerinin dokunuşunu, isimlerinin dokunuşunun güzelliğini seyrederiz. Tüm yaratılmışlar içinde insanın konumunun çok özel olduğunu fark ederiz. İnsanın sahip olduğu meziyetlerin hiçbir yaratılmışta olmadığının farkındalığına erer. Öylece seyirimize seyir katarız.
Bu seyirle özümüze uzanan bir derinliği keşfederiz. Seyre dalırız ya. Bu seyirle özümüze doğru bir tünel gibi bir derinliğe doğru ineriz. Bu derinlikle bizde Allah'a uzanan gizli bir bağın olduğunu fark ederiz. Özümüze doğru derinliğe indiğimizde, indikçe indiğimizde, evet, yaratıcımızla olan bağın farkına varırız. Öylece içten içe derinleşerek duaya dalar, daldıkça kalbimizin daha da derinleştiğinin farkına ereriz. İnsan duaya daldıkça kalbinin derinliği ortaya çıkar. O yüzden de bazen insan dua eder, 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 eder. Allah-u Teala duasını erteler, erteler ki kalbi derinliği biraz daha olsun, biraz daha olsun. Kulun hayrı için. Çünkü her yapılan dua kalbi derinliğimizi biraz daha deşmekte, biraz daha eşmekte. O yüzden de dua yapmak, en ufak şeyimizi bile duayla istemek bizim lehimizedir. Evet, bu fark edişle beraber Rabbimizle ünsiyet peyda ederek daha da yakınlaşırız. Bu yakınlaşmayla beraber bir mesuliyetle donatıldığımızı da fark ederiz. Allah'ın nakşı içerisinde, Allah'ın yaratımı içerisinde daldığımızda bir mesuliyetimizin olduğunun idrakına varırız. Başıboş yaratılmadığımızı, dünyada bir işimizin olduğunu fark ederiz. Bu seyirle beraber insanın konumunun genişliğindeki mesuliyetinin büyüklüğünü de görmeye başlarız. Zira tüm yaratılmışların aksine, tüm yaratılmışların aksine insanın bir iradeye sahip bir iradeyle, yönlendirilebilen bir iradeyle yaratıldığını fark ederiz. İradesinin kullanım alanının genişliğini seyreder ve bunu yerli yerince kullanmaya azmederiz. Çünkü bu fedakarlıkla, bu farkındalıkla beraber insanın iradesini çok yönlü kullanabileceğini fark ederiz. İşte bu noktada vicdanımız bize hakem olmaya başlayacaktır. Bak, bu hepsi tefekkürle ortaya çıktı. Tefekkürde daldıkça vicdanımızın hakemliğinin ortaya çıkışını seyrederiz. Vicdanımızın farkındalığına varırız. Hayır, ne vicdansız kişisin diyorlar bazıları. Demek ki hiç tefekkür yok. Hiç tefekkür olmadığı için de vicdanı körelmiş. İnsan tefekkür ettikçe vicdanı da görülemeye başlayacak. Ortaya çıkmaya başlayacak.
Zira insanın vicdanı her zaman doğruyu insana telkin eder. Bu telkini dinlemeye karar veririz tefekkürümüzün sonucunda. Ayrıca bu telkini destekleyen ilahi vahya bakmaya başlarız. Çünkü temiz bir vicdanla baktığımızda ilahi vahiy ile vicdanımızın sesinin aynı olduğunu fark ederiz. Vicdanımızın sesinin vahiy ile uyumlu olduğunu fark ederiz. Bakarız eski yazıtlara, binlerce yıl önce yazılan yazıtlara, tabletlere, tabletlerdeki yazıtlar, yazılar, bakıyoruz ki günümüz insanın bilinç dünyasıyla aynı, birebir aynı. Demek ki insanlık aynı insanlık, bilinç aynı bilinç, konumlama aynı konum, konumlanma, vicdan aynı vicdan, tezahür aynı tezahür. O yüzden de inne dine indallah İslam. Allah'ın indinde din İslam, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'e kadar tüm peygamberler bu vicdanı bize anlattı. Allah'ın yaratmış olduğu bu deruni vicdanı bize anlattı. Bu deruni dini bize anlattı. Her ne kadar vicdanımızla ilahi vahyin aynı olduğunu tespit etsek de bizde bir nefsin olduğunu fark ederiz. Nefsimiz yüklenen mevki itibariyle vicdanının sesini kısıp kendi menfaatine uygun kararlar vererek insanların hakkına girme kabiliyetinin de olduğunu fark ederiz. Vicdanımız kendi tarafına çeker. Çünkü benlikle donatılmış, bencillikle donatılmış bir vaziyettedir. Bencillik kendisinden alınmadığı sürece vicdanını kendi lehine kullanacaktır. Karşıdakinin lehine kullanmayacaktır. Bencillik olduğu sürece. O yüzden de İslam'da bencilliği yıkmak için kendin için istediğini Müslüman kardeşin için de iste demiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öylece bencilliği yıkmak istemiştir Nebilerin hatmi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Evet, bu durumda nefsin yanlış isteklerine doğru kaymamak için bazı hususlar aklın sınırının dışında kalsa da ilahi vahye tam teslim olmak boynumuzun borcudur. İlahi vahye tam teslim olarak vicdanımızı yönlendirirsek, işte o zaman vicdanın yaratılış yörüngesinde kalmasına dönük irademizi aktif edebiliriz.
Çünkü insan vicdanının sesini bastırıp nefsinin isteklerini ön plana çıkarabilecek kudrettedir. Bu kudreti Allah ona vermiştir. Çünkü bu kudretle insan dünya yaşamını keşfeder. Keşfinde yükseldiği kadar da insanlığının hakikatine muttali olmaya başlar. Bu şekilde hakikatine muttali olmakla özünün temel yaratımını keşfeder. Bu keşiften uzaklaştığı kadar da vicdanının sesini bastırmaya ve kendisini müstağni görüp yaratılmışlar üzerinde tahakkum etmeye başlar. Zaten insanın değerini vicdanının sesini dinleyip dinlememek ortaya çıkarır. Vicdanımızın sesini dinlediğimiz kadar oranda insanlığı, insanlıktan şerbetimizi alırız. Vicdanımızın sesini bastırdığımız kadar da evet insanlığımızdan uzaklaşırız. Vicdanımızın sesini vahye göre ayarladığımızda ise artık emniyette olacağız. Artık hak üzere hakikati hissetmeye başlayacağız. İnsan vicdanına uygun olan yaratılış fıtratını kendisine sunan ilahi vahye kulak verdiğinde zaten vicdanı rahat olacak. Yoksa vicdanı içten içe gelen fıtrat sesini bastıracak ve bencilliğini üste çıkarıp hakka ve hukuka tecavüz etmeye başlayacaktır. Bu tecavüz kadar da insanlığını terk edecek ve öylece yaratılan diğer mahluklara, diğer mahluklardan aşağı düşmeye başlayacaktır. Çünkü her bir yaratılan yaratım fıtratını izler. Bu fıtratın dışına çıkamaz. Ama insan kendisine yüklenen üstün meziyetle yaratım fıtratını bozup aşağılara sarkabilen bir hüviyetle yaratılmıştır. İnsan yaratım fıtratını terk edip hakka ve hukuka riayet etmediği oranda hakikatten ve dolayısıyla hakikatinden uzaklaşacaktır. Ve dolayısıyla fıtratından firak yaşayacaktır. Bu uzaklık kadar da nefsine yabancılaşacaktır. Nefsine yabancılaştığı kadar da Rabbinden uzağa düşecektir. Zira kişi nefsini tanıdığı kadar Rabbini tanıyacak, Rabbini tanıdığı kadar Allah'a yaklaşacaktır. Kişi Allah'a yaklaştığı kadar da kalbi huzur dolacak, kalbi huzur bulacak ve ruhu öylece sonsuzluğa doğru bakıp öylece Böylece zevket alacaktır. Ruhu sonsuzluğa baktığı kadar mutlu olacak, dünyada da mutluluğu hissedecek ve ahirette sonsuz yaşamda rahata kavuşacaktır. Rahata kavuştuğu oranda da Allah'ın cemalini seyredecek ve sonsuz özgürlüğe kavuşacaktır. Evet aziz kardeşlerim, bugün bu kadar. Bir başka sohbette buluşmak üzere. Sizleri rahmeti Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.